Merhaba arkadaşlar, Hobi Yumağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün bez bebek yapacağız. Bunun için bize gereken malzeme bu şekilde ten rengi bez bebek kumaşı. Sonrasında bez bebek kalıpları. İlk önce kalıbı nasıl çıkardığımı anlatayım size. Nasıl kolay kalıp çıkarırsınız onu anlatmak istiyorum. İnternette arama yaparken bez bebek kalıpları diye arama yaptım. Önüme bir sürü model, bir sürü seçenek çıktı. Ben içlerinden bir tanesini beğendim. Sonra beğendiğim modeli ekranı büyüterek istediğim büyüklüğe getirdim. Bebeğimi ne kadar büyük istiyorsam o büyüklüğe getirdim. Sonra ekranın üzerine kalıp kağıdı koydum. Siz isterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ben kalıp kağıdı koydum. Kalıp kağıdı koyduktan sonra çizgileri takip ederek kalıp kağıdıma çizdim. Ve sonra çıkardığım kalıbımı bir kalın karton üzerine koydum bu şekilde. Ve aynı şekilde kartonumun üzerinde de çizdim. Sonra makasla kestim ve bu şekilde kalıplarımı çıkarmış oldum. Çok kolay. Baş, gövde, kol ve ayak. Kol ve ayaklardan ikişer tane çıkaracağız arkadaşlar. Evet, kumaşımızı bu şekilde ikiye katladık. Kalıplarımızı üzerine yerleştireceğiz. İlk önce başı, gövde, ayak ve kol. Bu şekilde yerleştireceğiz. Bu şekilde etrafını çiziyoruz. Dikkatli bir şekilde. Kalıbımızı kumaşımıza yerleştirdik. Bu şekilde çizdik ve şimdi etraflarını keseceğiz.
Kalıbımızı koyduk kumaşımıza. Çizimimizi yaptık ve bu şekilde kestik arkadaşlar. 1-2 santim dikiş payı bıraktık, 2-3 santim. Sonrasında makinamızda bunları dikeceğiz etrafını. Etrafını komple dikeceğiz. Dikişimizi bitirdik. Şimdi içlerini dolduracağız. Şimdi çevirelim. Sonrasında elyafımızı içine dolduracağız. Hepsini bu şekilde çevirdik. Elyaf dolduracağımız yerleri açık bıraktık. Şimdi içlerine boncuk elyafımızı dolduracağız. Böyle boncuk elyaf kullanıyorum ben. Gene aynı şekilde boncuk elyaflarımızı dolduracağız. Evet, elyafımızı bu şekilde doldurduk. Hepsine. Şimdi ayak tabanımızı yapacağız. Bebeğimizin ayak tabanını yapacağız. Bunun için ben bu şekilde bir karton kullanacağım. Ve ayak tabanımızı bu kartonun üzerine çizeceğim. Rahat çizebilmek için ayak altımızı bu şekilde elyafımızı içine ittirerek kumaşımızı alttan iğneleyeceğiz. Toplu iğneleyle. Bu şekilde iğnelerseniz daha kolay çizersiniz.
Evet, bu şekilde iğneledikten sonra ayağımızı kartonumuzun üzerine koyarak etrafından çiziyoruz. Evet, bu şekilde çizdikten sonra kenarlarını kalemle tekrar üstünden geçiyoruz. Ve bundan iki tane çıkaracağız. Aynısından bir adet daha çiziyoruz. Şimdi makasla kenarlarından keselim. Böyle iki tane parça kestim ben. Bu parçaları kalıbımızı kapatacak şekilde kestim. Ve üzerine koyup kalıbımızı parçanın bu şekilde katlayarak kenarlarından gerdirerek dikeceğiz. Yani tabanımızı kapamış olacağız. Kumaşımızı gerdirerek bu şekilde dikiyoruz. Tabanlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra hazırladığımız tabanı ayağımızın altına düzgün bir şekilde yerleştirip sonrasında toplu iğneyle kenarlarından tutturacağız. Gene bizim kolay dikebilmemizi sağlaması için bu şekilde tutturacağız. Düzgün dikebilmek için bu şekilde toplu iğnemizi tutturduk. Şimdi iğnemizle dikeceğiz etrafını. Şimdi gövdemizi başımıza dikeceğiz. Burayı bu şekilde açık bırakmıştık. Oraya başımızı bu şekilde dikeceğiz. Ayağımızı bitirdik. Şimdi bedenimize ayağımızı ve kollarımızı dikeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir oyuntu var. Bu oyuntuya denk gelecek şekilde ayağımızı bu şekilde dikeceğiz. Kolumuzu da aynı şekilde buraya, bu kısma bu şekilde dikeceğiz.
Şimdi kulak kısmını dikeceğiz. Bunun için ilk önce kulak yerlerini bu şekilde işaretleyeceğiz. Aynı şekilde burayı da işaretleyelim. Şimdi işareti takip ederek dikeceğiz iğnemizle.
Kulağımızı diktik. Şimdi bu tarafını da aynı şekilde iğnemizle çizgiyi takip ederek dikeceğiz. Saçlarımızı diktik ortasından makinede. Düz dikiş yaptık dağılmasın diye. Bunu önlerine kullanacağız arkadaşlar. Bu bugleleri de arkalarında kıvırcık saçlı yapacağız. Başımızın orta kısmına bu şekilde kalemle işaret alıyoruz. Saçımızı tam oraya denk gelecek şekilde yapıştıracağız silikonumuzla. Bu şekilde yapıştıracağız. Evet, bebeğimizin saçını bitirdik. Bu şekilde. Şimdi bebeğimizin yüz makyajını yapacağız. Bebeğimizin gözünü bitirdik. Şimdi dudaklarını yapacağız. Bunun için gene önden uçan kalemle çizeceğim. Her ihtimale karşı yamuk olmasın diye. İlk önce uçan kalemle çizeceğim. Sonrasında normal kalemle tekrar üstünden geçeceğiz. Evet, bu şekilde. Şimdi normal kalemle üzerinden geçelim. Evet, bebeğimizi bitirdik bu şekilde. Bebeğimizi yaptık, bitirdik. Bu kumaştan ona güzel bir elbise yapacağız.
Bebeğimizin saç tokasını da hazırladık. Bebeğimizin patiklerini yaptık. Elbisesini bitirdik. Şimdi elbisesini bebeğimizin üzerine giydireceğiz. Evet, arkasına düğme yaptık. Kolayca çıkarıp giyilebilsin diye.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.